Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Sena Sezer. Azelaic asit benim yüzümdeki primer gibi bir şey. Makyajı çok iyi tutuyor. Şimdi çok da makyaj yapıyor muyum diye sorarsanız hayır, ama yani bu ten ürünü kullanan hanımlar deneyin isterseniz, işe yarıyor. Öncelikle bana bu yorumu attığın için teşekkür etmek istiyorum arkadaşım ve konuya şöyle girmek istiyorum. Ben eskiden şöyle kendimi çok sosyal ve özgüvenli birisi zannediyordum. Ki bence özgüvenli birisi olmadan sosyal olmak gerçekten çok zor. Asosyalken özellikle sosyal olmaya çalışmak ve özgüvenliymişsin gibi bir şeyleri yansıtmaya çalışmak çok çok daha zor. Ben de aslında onlardan bir tanesiydim. Asosyal denemez aslında. Asosyal değildim. Sosyalliğe, konuşmaya, iletişime çok açık birisiydim. Ama bunu her zaman karşıdan bekliyordum. Yani kız arkadaş edineceksen hep karşıdan bekliyordum ve bu aslında yanlış bir adımdı. Çünkü hepimiz birbirimize benzeriz ve belki de karşıdan bekleyen insanlar da olabilirdi. Her neyse, tabii ben bu durumu fark ettikten sonra şöyle bir şeye adım attım. Dedim ki o zaman bundan sonra ben birazcık kendimi değiştirmeliyim. İlk olarak yaptığım şeylerden bir tanesi kendimi kabul etmek. Ben zaten daha önceki videolarımda sizlere anlattım. O kadar yalancı bir insandım ki gerçekten kendimi kabul edemediğim için yalanlar söylediğimi, tabii aynı zamanda zor zamanlardan geçtiğim için yalan söylediğimi, bu zor zamanlardan çıkmak için yalanlara başvurduğumu ve bu yüzden de insanların hani benimle arkadaş olacağını falan düşündüm. Hani dedim ki eğer yalan söylersem, olduğumdan farklı gözükürsem belki insanlar benimle arkadaş olur. Aslında öyle bir şey yok. İlk olarak sosyal olmadaki ilk aşamam benim kendimi kabul etmek oldu. Kendimi, varlığımı, olduğum insanı, konuşmam gereken şeylerin benim iyiliğime olduğunu aslında birazcık anlamaya başladım. Kendini kabul etmekle ilgili aslında videolar ve konularda yayınladım. Yani kendini olduğun gibi kabul edebilmek, olduğun haliyle kendini sevebilmenin videolarını aslında yayınladım. Onları bulursam şuraya bir yere ben ekleyeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Başlarda ben de kendimi kabul etmenin sosyallikle ne alakası olduğunu düşünüp düşünüp duruyordum. Çünkü hakikaten ne alakası var ki diyordum kendi kendime. Ama dönüp baktığımda ben kendimi olduğum gibi kabullenmezsem konuştuğum konular da aslında hiç benimle alakası olmayan konular olacaktı. Düşünsenize yani ben kendimle çok alakasız konuları konuşacaktım. Mesela diyelim ben siyaseti ve din konuşmayı sevmiyorum ama başkası gibi gözükeceğim ya da başkasının yararına konuşacağım ya. O zaman ne oluyor? Onları seviyormuş gibi davranıyorum. İşte bunu yapmayın. Eğer gerçekten sosyal, gerçekten birileriyle sohbet edebilen, rahat bir izlenim verebilen bir insan olmak istiyorsanız kendiniz gibi davranın. Yani istemediğiniz hiçbir şeye başvurmayın arkadaşlar. Eğer siz din konuşmayı sevmiyorsanız, yüzüm de çok tahriş olmuş.
Eğer siz din konuşmayı sevmiyorsanız, ne bileyim spor konuşmayı sevmiyorsanız ya da başka şeyler, o sizin ilgi alanınıza göre değişir. Konuşmayı sevmiyorsanız konuşmayın ve kendinizi kabullenin. Bir şeyi sevip sevmediğinizi evet veya hayır diyebilmelisiniz. Bu sosyal olmanın aslında gerçekten çok büyük bir tabanını oluşturuyor. Çünkü insanlar muhtemelen sizin yanınızda sizin rahatsız olduğunuz birçok konuyu konuşacaktır arkadaşlar. Ve siz eğer bugünden kendinizi belirlemezseniz, yani kendi sınırlarınızı belirlemezseniz, kendi isteklerinizi belirlemezseniz mutlaka ki sohbet sırasında, sohbet esnasında sizin bu sınırlarınızı aşacak bir sürü insan olacaktır. Ve siz de haliyle böyle sosyal, iletişim kurabilen bir insan olmak istiyorsanız kesinlikle böyle insanlarla sohbet etmek istemeyeceksiniz. Ama kendinizi olduğunuz gibi kabul edemediğiniz için, sınırlarınızı koyamadığınız için, evet veya hayır diyemediğiniz, yani doğru şeylere evet veya hayır demediğiniz için ne olacak? Bu sefer sizin zararınıza olacak her şey ve sohbet etmek istediğiniz insanla istemediğiniz, yani istediğiniz insan değil de istemediğiniz insanla konuşmak zorunda kalacaksınız. Bu da çok büyük bir etken. Yeni fırça aldım. Hemen onu araya sıkıştırıyorum. Kusura bakmayın beyler. Bilerek açmadım. Sırf sizinle açacağım diye. Ya. Tam bir otobüste bakmış olabilirim. Sponsoruma buradan selamlar yolluyorum. Bakar mısın? <laughs> Şuna bak. Ya da kullanmayı nedense daha çok seviyorum. Daha çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum ya. Çok da sorgulamayın. Bunu kapatıcı için falan kullanıyorlar. Ben öyle ten ürünü kullanmıyorum o yüzden. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi aslında o kadar fazla şey var ki belirlemeniz gereken. Çünkü aslında bir insanla sohbet ederken içinizi de açmış oluyorsunuz. Düşüncelerinizi açmış oluyorsunuz. O yüzden bence en dikkat edilmesi gereken iki şeyden ikisi de diyeyim daha doğrusu, başa koyuyorum bunları. Gerçekten kendinizin kim olduğunu, nelere evet ve hayır demeniz gerektiği ya da nelerden hoşlanıp hoşlanmadığınızı bilmek. İkincisi de kimlerle konuşup konuşmamanız gerektiğini ya da özel bilgilerinizi yaymak istediğiniz insan o mu değil mi seçmek bence. Çünkü bir yerde sosyal olmanın temelinde aslında insanlarla biz özel hayatımızı da paylaşırız. Haliyle siz de bunu yapacaksınız. Eğer bir sosyal bir insan olmak istiyorsanız dediğim gibi bu ilk iki şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle günümüzdeki insanların niyetleri pek iyi olmadığı için yani sizin istediğiniz gibi olmuyor hiçbir şey. Yani sizin ağzınızdan laf çalabiliyor ya da mesela atıyorum kendisi de din sevmiyor olabilir ama sizden din konuşturup ağzınızdan laf alabiliyor. Yani böyle çok insan var. O yüzden ben şimdiden uyarayım dedim. Bence üçüncü sohbet edebilmenin ve sosyal olabilmenin ya da karşınızdaki insanın yanına gidip arkadaş olmayı rica etmenizin bence en önemli kurallarından bir tanesi de o insanın da aslında insan olduğunu unutmamak ve bizden üstün olmadığını bilmek. Yani bazen bazı benden küçük arkadaşlarımda görüyorum özellikle ben bunu. Gerçi yaşıtlarımda da görüyorum, büyüklerimde de görüyorum ama karşısındaki insanı o kadar çok abartıyor ki. Bilmiyorum, ben bu tarz şeylere pek takılmadığım için belki de. Ben başından beri böyle şeylere takılmıyordum.
Yani diğer önereceğim şeylerden bir tanesi, karşınızdaki insanın da sizin gibi insan olduğunu unutmayın. Şu perdeyi de açayım. Ben hayatımın başındayken beri, yani aslında ben bu işlere birazcık hani şeyde başladım. Nedir onun içi? Ortaokulda başladım. Ben ortaokulda da iletişim kuramıyordum. Evet ama bu kendimi kabullenmediğim, yani kendimi olduğum gibi sevmediğim içindi. Karşımdaki insanı hiçbir zaman kendimin üstün görmezdim. Çünkü onun neyi var ki? O da insan. İyisiyle kötüsüyle o da bir insan. O yüzden benden hani üstün olmadığını, benim onunla gayet de sohbet edebileceğimi her zaman kendime hatırlatıyordum. O yüzden sorun çekmiyordum. Aslında benim size bahsedebileceğim aslında bu kadar. 3 şeydi. Ama benim için hani gerçekten sohbet edebilmenin, sosyal olabilmenin en önemli maddelerinden bir tanesi gerçekten kendimi kabul edebilmekti. Ve özgüvenli olabilmek. Evet, sanırım 4. maddeye bunu ekleyebilirim. Çünkü özgüvenli davranmadığınızda ya da işte kendinizi kabul etmediğinizde zaten özgüvenli bir insan olamıyorsunuz. O yüzden kendinizi kabul edip özgüvenli bir insan olduğunuzda ve bu 4 maddeyi kendi içinize uyguladığınızda gerçekten asıl sosyal bir insan oluyorsunuz. Karşınızdaki insanları ne küçümseyin ne de büyütün. Olduğu yerde bırakın. Yani onları sanki ulaşılmazmış, hiç onlar işte ne bileyim çok mükemmel, çok ayrı bir dünyanın insanıymış, ayrı bir maddedenmiş falan gibi davranmayın arkadaşlar. Artık o kadar çok konuşacak şey aklıma gelmiyor ki ablama bile sordum. Ablam da birazcık şey tarafından bakıyor. Hani karşındaki insana sadece kendin konuşmak değil de karşındaki insanı da anlayabilmek. Çünkü konuşmak için, iletişim kurmak için sadece iki insan var. Konuşmak için konuşmak değil de iletişim kurmak için konuşmaktan bahsetti o. O da bir adım aslında ama benim bahsettiğim şey birazcık da çekingen olan insanlar içindi. Yani adım atamayan, karşısındaki insana karşı gidip sosyal davranamayan, kendi içine kapanık insanlar içindi. Ama 4 tane madde saydık. Bu da kötü bir başlangıç değil. Hadi bunu da katalım içine yani. Çünkü bence de gerçekten sosyal olmakta ya da birisiyle konuşmak için konuşmak gerekmiyor yani. Ve karşındaki insanı anlamak lazım. Çünkü senin kadar karşındaki insan da aslında bir insan ve duyguları var. Sen ona sadece kendim konuşayım, sadece kendim duygularımı belirteyim kafasıyla gidersen tabii ki de o iletişim olmaz. Zaten o esnada da insanlar senden ayrılır. Seninle konuşmak istemez ve senin olduğun ortamlarda bulunmak istemez. Yani o yüzden karşındaki insanla sadece konuşmak için konuşmak yerine onun duygularını anlayabilmek, söylediklerini anlayabilmek, onun içinde bulunduğu durumu anlayabilmek gerekiyor. Yani onun için birazcık empati yapmak lazım. Konuşmak için konuşmak yerine iletişim kurmak için konuşmak daha doğru bir seçenek olabilir. Tabii eğer, yani benim bahsettiğim aslında ilk 4 madde birazcık daha şeyle alakalıydı. Hani hiç kimseyle iletişim kuramayan, birazcık çekingen arkadaşlarım için de. Ama aslında bu kurduğum maddeler bir taraftan hani özgüvenli olmak, kendi sınırlarını belirlemek falan, bir taraftan da şunu ifade ediyor. Birisi, özellikle küçük yaştaki arkadaşlarım için, birisi bazen sizin hiç istemediğiniz muhabbetleri konuşacak. Buna cinsel şeyler de dahil bu arada. Ve küçük yaşta bunları kesinlikle istemediğinizde karşınıza net bir şekilde çizgi çekmeniz gerekiyor. Bu konular benim ilgi alanım değil, girme diye.
Ya da din, siyaset, bu konularda bence artık bu piyasada, bu insanların olduğu etrafta kesinlikle girilmemesi gerekiyor. O yüzden insanlara net bir sınır çekmeniz lazım yani arkadaşlar. Çünkü çekmediğiniz takdirde sizinle istediği gibi konuşabileceğini düşünüyorlar. İşte sana istediği her şeyi söyleyebileceğini düşünüyor. Ama öyle bir dünya yok. Yani özellikle de ben mesela beni izleyen küçük yaştaki 15 yaşındaki arkadaşlarımı falan görüyorum. 15 yaşındakini. Konuşamadım. <laughs> 15 yaşındaki arkadaşlarımı falan görüyorum. Yok. Böyle şeylere kesinlikle izin vermiyorsunuz. Evet, cinsellik çok normal bir şey. <laughs> Anneniz babanız da yaşıyor. Belki bazı evli çiftler de yaşıyor. İnsanlar yaşıyor ama bunları yine de herkesle konuşmamanız gerekiyor. Çok normal bir şey olabilir ama yaşınız yetmedikçe bence bunları konuşmamalısınız. Ama sen 15 yaşında olup da 25 ya da 29 yaşında, sallıyorum artık, senden çok büyük, 18'in üstünde özellikle birisiyle kesinlikle bunları konuşamazsın. Onları da araya geçmiş olayım çünkü çok üzüldüğüm bir şey artık gençler arasında. Bunu bu kadar evet çok normal bir şey diye kolaylaştırmakta çok üzüldüğüm bir şey. Onları da bir dahaki videolarımda konuşacağız mutlaka. Yani bu tarz şeylere gerçekten çok önem veririm. Dediğim gibi sizler de iyi insanlarla beraberseniz, iyi insanlarla karşılaşıyorsanız, iyi insanlar hiçbir zaman sizin özgüvensizliğini ya da asosyalliğinizi hiçbir zaman olsun ezmez veya yadırgamaz. Ama dünya her zaman benim gibi size saf kalple bakacak ya da size benzer insanlar gibi size o kalple bakacak insanlarla dolu değil. O yüzden zaten bu kadar özgüvenli, kendine güvenen insanlar olmak zorundayız. Evet, özgüvenli olmak iş hayatında, ilişki hayatında, arkadaşlık hayatında gerçekten çok önemli. Özellikle kendi içimizde çok önemli. Lakin bu geldiğimiz devirde de bir tık yorucu bir şey. O yüzden bence özgüvenli olup gerçekten gereken insana gereken cevabı verebilecek kalitede kendimizi yetiştirmemiz gerekiyor. Dediğim gibi arkadaşlar, önceliklerinizin her zaman kendiniz olduğunuzdan emin olun. Bu bir sohbet için olabilir, herhangi bir yaşam mücadelesi için olabilir. Önceliğin sağlığınızın, yani bedensel ve ruhsal sağlığınız olduğunuzdan emin olun. Konuşurken, sohbet ederken, insanlarla tanışırken gerçekten kişisel sağlığınız çok önemli. Yani mental sağlığınız da çok önemli. Nerede olduğunuz, nerede bulunduğunuz, neleri konuşup konuşmak istemediğinizi belirlemeniz ya da kimlerle konuşup konuşmak istemediğiniz çok önemli. Özellikle yani ben sizlere uyarıyorum ama siz bilirsiniz yine de cinsellik, din ve siyaseti lütfen herkesle konuşmayın. Güvendiğiniz insanlarla da mümkünse çok az konuşmaya çalışın. Çünkü bunlar insan ilişkilerinde arbede çıkarabilecek şeyler. Çünkü insanlar henüz o yobazlıktan çıkabilme cesaretinde bulunmadılar arkadaşlar. O yüzden ben bugün sadece sizlere özgüvenli olmanız için şuralara bir yerlere bıraktığım videolarla özgüveninizi birazcık daha olsun arttırabileceğiniz, denediğiniz zaman pekiştirebileceğiniz, aynı zamanda kendi içinizi, kendi benliğinizi belirleyebileceğiniz birkaç videolarımı buraya bırakıyorum. Ben bugün böyle kısa kısa madde madde anlattım ama merak etmeyin, daha uzun bir serisi sizlerle birlikte yakında olacak. Her cuma saat 12'de bu kanalda olacağız. Sizleri çok seviyorum. Takip etmeyi, yorum atmayı unutmayın. Aşağıda podcast hesabım var. 3 tane. <laughs> Anlattım, çok konuştum. Sizleri öpüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.